Selam. Video çek ne olur Turgut, video at, sensiz YouTube, Friendsiz Netflix, ekmeksiz doyamıyorum, sensiz yapamıyorum şeklindeki ısrarlarınızın sonucunda tekrar kamera karşısındayım. Bu video kimsenin umurunda olmayan birinin karantina sürecindeyken yaptıklarıyla alakalı. Kimsenin umurunda olmayan o kişi kim? Ben. O kişi benim. Öncelikle bu süreç herkes için gerçekten zor, anlayabiliyorum. Bana ne yani? Benim ilk haftam yoğun olarak gergin geçti. Bunun öncelikli sebebi çalışan bir insan olduğum fikrine alışamamıştım henüz. Aniden evden çalışan bir insan olmaya alışmam gerekti. Hemen arkasından o hafta içerisinde evdeki eşyalar gözüme büyük gelmeye başladı. Bu karantina süreciyle alakalı bir durum değil. Öncesinde de bana evdeki eşyalar fazla fazla geliyordu. Herkes diyor ki işte şunu değiştirsek süper olur, bunu değiştirsek süper olur. Konuşuyoruz. Ortamda bu konuşuluyor. Ama kimse aksiyona geçmiyor. Ben de dedim ki hadi yapalım. Sanki yıllardır birinin hadi yapalım demesini bekliyormuşuz gibi kalktık ve o gece bir çalışmalara başladık. Bizim odada yerden tavana kadar yüksekliği olan bir kitaplık vardı. Ablam gittikten sonra o kadar büyük bir kitaplığa ihtiyaç duymadık ve onu bir kere o odadan çıkarmaya çalışmak istiyorduk. Onu o odadan çıkarabilmek benim en büyük challenge'ım falan olacaktı. Birincisi herhangi bir kapıdan geçebilecek boyutta değil. İkincisi duvara monteli. İlk haftadan verimli bir sonuç elde ettiğimizi, karantinanın bir boka yaradığını düşünüyorum en azından şu anlık. Hep beraber bunu başardık. İkinci hafta YouTube'da herkes deli gibi ev vlogu çekiyordu. Ben de bir gaza geldim, dedim ki ben de yaparım, ben de atarım. Beleş içerik ne güzel, mis gibi beleş içerik. Karantina dönemindeki bir sabah vlogusu.
Rain, make it rain, girl, make it. 매주 하는 생각. What if it's just me?
Gördüğünüz üzere işlerinde yoğunluğundan dolayı hızlı pes ettim. O hafta içime bir anda böyle bir okey oynama hissi doğdu. Telefonuma okey indirdim. Mobil oyunların ilginç bir taktiği var. Mobil oyunlar, mobil oyunların içinde farklı mobil oyunların reklamını yapıyor. Instagram'da vesaire de çıkar karşınıza. Bir kere izlemeye başladığınız zaman gözünüz takılır ve kazanılmasını beklersiniz ama oyunu oynayan kişi mal gibi davranır. Mal değildir ama sırf o oyunu indirip düzgününü oynayabilmemiz için mal gibi oynar. Ben de gaza gelip her seferinde o oyunun içinden başka bir oyun, o oyunun içinden başka bir oyun indirmeye devam ettiğim bir noktaya geldim ve normal şartlarda oyunların skorları umurumda olmaz. Karantinanın verdiği baskıdan dolayı bilmiyorum, oyunları aşırı ciddiye almaya başladım. En çok kafa topuna sinirleniyorum. Kafa topunu gerekli sakinliği koruyarak oynayabilen çok az insan vardır bence. Bazı günler markete çıktım.
Aşağı yukarı böyleydi yani. Karantinadayken en çok özlediğim şey. Bu da biraz Instagram challenge gibi oldu ama net bir şekilde serpme kahvaltı. Serpme kahvaltının ciddi bir terapi yöntemi olduğunu düşünüyorum. Hayatımda böyle top 10 mutlu olduğum anlara baktığım zaman ilk 5'inde falan kahvaltı kesin vardır. Bir kere tatlı var, tuzlu var. Hızlı yemek zorunda değilsin. Aynı zamanda çay var. Ekstradan hani yemeği yiyeyim arkasından çay içeyim gibi bir durum yok. Boş bir kahvaltı övücüsüyüm. Ama günün de en güzel öğünü yani şimdi kusura bakmayın da akşam yemeğine mi düşeceğiz? Üçüncü haftaya geldiğimde de çılgın bir izleme alışkanlığı edindim kendime. Aslında izleme ve okumayı bir arada yürütmeyi düşünüyorum. Üçüncü kitapta ilkokulda okuduğum klasiklerden birini okumaya çalıştım.
Sait Faik'in Alısı Yanık kitabını okumaya kalktım.
Sait Faik her seferinde beni üzüyor. O kitaptan sonra biraz soğudum. Ben bu arada ellerim kollarımı neden çok fazla kullandığımı bilmiyorum. Uzun zamandır video çekmediğim için kasap açılışında bir tane kukla oluyor. Güncel dizilerime yetiştim. Özellikle Handmaid's Tale'i bayağı boşlamıştım. Blue TV sağ olsun torrentten bile kaldırmayı başarmış bir şekilde. Blue TV boşuna yokuş yapma. Almayacağız işte Blue TV'yi. Abim saçımı kesti.
Saçlarımı abime emanet edeceğim. Bu ara fazla fazla saçlarım dökülmeye başladığını hissediyorum. Artık kullandığım şampuanı falan da saldım. Kelidor kullanıyorum. <laughs> Kelden Shoulders.
Başta gözüme güzel geliyordu ama sonradan biraz şey olduğunu fark ettim. Şey.
Seyirciler kanalıma hoş geldiniz.
Hadi hızlı kes.
I'm gonna make it hot, gonna make it till it drops. Never gonna pick it up, gonna take it to the top. I'm gonna make it, never gonna fake it. Gonna make it, never gonna fake it.
Bu saç kesimiyle kendimi Adanalı gibi hissetmem normal mi?
Bu hafta vücudumda garip değişimler fark etmeye başladım. Hayır, ergenliğe girmekten bahsetmiyorum. <laughs> Hiçbir zaman çılgınca egzersiz yapan bir insan olduğumu iddia etmedim. Çok nadir yakalanılan bir hastalığa yakalandım ama şu an gayet iyiyim. Bunu uzun uzun anlatmıyorum çünkü bununla ilgili bir video çekme kararı aldım. Şu an için gayet sağlıklıyım. Her şeyim yerinde. Kolum da burada, elim de burada, her şeyim burada. Genel olarak süreç böyle geçti benim için. Aşağıda siz de karantina sürecinde neler yaptığınızı, işte ne bok yediğinizi, <laughs> çiçekleri suluyor musunuz, puzzle yapıyor musunuz, sanal müze geziyor musunuz? Her şeyi aşağıda gelin konuşalım açık yüreklilikle. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
To the top, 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 top. Gonna make it hot, gonna make it till it drops. Never gonna pick it up, gonna take it to the top. I'm gonna make it, never.